Elif Akyüz, Wushu Dünya Şampiyonuyum. 9.30'da antrenmandan çıktık kuzenlerim ve kardeşimle birlikte. Eve döndük. O gün annemler Çin'e yolculuğa çıkmışlardı. Ayakkabımız kapının önünden çalınmış o gün. Annemler bana telefonla arayarak haber vermişlerdi. Daha sonra daha önce de çalınmıştı ilk kez. Üçüncüsü oldu. 9.30'da döndük eve. Eve çıktık. Ondan sonra evin içine girdik. Ayakkabıları dışarıda bıraktılar. Ben dedim ki ayakkabılarınızı içeri alın. Hırsızlık oluyor dedim. Çalınıyor ayakkabılar dedim. Ondan sonra yan komşumuz dışarı çıktı. Dedi ki sen ne diyorsun dedi. Sen bana bir baksana dedi. Ben de baktım dedim. Ne oldu dedim. Ondan sonra sen bana hırsız mı diyorsun falan dedi. Ondan sonra ben de hayır öyle bir şey demiyorum. Ayakkabılarınızı içeri alın diyorum dedim. Daha sonra sen buraya gelsene dedi. Ben de sen gel dedim. Ondan sonra bekle geliyorum dedi. Daha sonra içeri girdi. Bir hakaret etti. Daha sonra işte bıçağı aldı. Seni bıçaklayacağım diye bana doğru koştu. Daha sonra ben kendimi savundum. Kendisinin elini ittim. Daha sonra kendisini de ittim. İkinci kez saldırdığında kuzenim beni içeri çekti ve kapıyı kapattık. Bunun üzerine polisi aradık. Dayım da geldi. Fatih Çapoğlu. Polis geldi, işte karakola gittik, ifade falan verdik.
Saldırgan.
Eve giriyordu. Yani girmeye çalıştı ama ben kendisini dışarı doğru ittiğim için giremedi. Kesinlikle bıçaklanırdı, o şekilde düşünüyorum. Çünkü saldırgan bir şekilde geliyordu ve spor bilen birisi olmasaydım, yani kendimi savunmayı bilmeseydim darbe görürdüm muhtemelen. Belki de. 3 dünya ikinciliğim, bir gençlik olimpiyatları ikinciliğim ve bir İslam oyunları şampiyonluğum var. Bir de Avrupa şampiyonluğu ve üçüncülüğüm var. 4 dünya şampiyonluğu.
Fatih Çapoğlu ben. Wushu temsilciliği yapıyorum Sakarya'da. Akşam 9.30 sularında yeğenim telefon açtı. Yani biz arkadaşlarla beraber oturuyorduk. Yeğenim telefon açtı. Yan komşusunun kendisini bıçaklı saldırıda bulunduğunu söyledi. Tabii akabinde hemen öyle bir şey telefonda geldiğinde biz hemen olay yerine intikal ettik. Geldim, merdivenlerden bir kadın iniyordu. Ben şey zannettim, hani kadını tanımadığım için bıçaklı kadın bu kadını da kovalıyor zannettim. Dedim ne oluyor diye sordum kadına. Kadın birden üstümüze geldi. Sana da dedi göstereceğiz. Sana dedi işte öyle yapacağız, böyle yapacağız. Yani küfürlü hakaretlerde bulunca şimdi burada da söyleyemiyoruz onu.
Üstüme doğru yürüdü. Temasta bulundu. Temasta bulunmamasını söyledim. İşte aramızda bir arkadaşım vardı benim yanımda geldim. O aramıza girdi ve gönderdik. Akabinde ben yeğenimin yanına çıktım. Kapıda bıçak izini görünce yani şeyin vahamiyetini o zaman anladım. Büyüklüğünü. Çünkü 50 santim uzunluğunda bir bıçak izi vardı. 2-3 milim genişliğinde de açılmış bir şey var. İzi var. Biz gerekli hukuki şikayetlerimizde bulunduk. Hukuki süreç şu anda devam etmekte. Gereken mercilere de şikayette bu konuda bulunuyoruz. Bulunacağız. Biz bu işin sonuna kadar devamını sağlayacağız inşallah. Elif olmasaydı ben kadını hani olay yerinde tanıdım, olay halinde tanıdım. Büyük zarar görürdü. Çünkü kadın öyle bir yani o anki psikolojisi nasıl bir şeydi bilmiyoruz tabii ama polislerin üzerine saldıran bir kadın, bizim üstümüze saldıran bir kadın, korkusu olmayan bir kadın. Yani o bıçaklı saldırıda başkası, yani sporcu olmayan bir insan çok büyük bir darbeler alabilirdi. Yani kadın hem içeri girmeye teşebbüs ediyor, hem haneye tecavüz ediyor, hem de öldürmeye teşebbüs ediyor. Teşebbüste bulunuyor. Benim yeğenlerimin söylediği şu boyutunda ekmek bıçağı varmış elinde. Peki sporcu olmasaydı Elif bugün hayatta olmayabilirdi.
Kapı eşiği diyeyim.
Eşik burası. Ben de şahısım, şüpheli şahıs.
Böyle direkt ben böyle çekildim, itti, kendisini itti.
Direkt Bu şekilde.
Bu şekilde ittim kendisini. Daha sonra
Tamam.